Milliyetçilik. Milliyetçiliği tanımlarken atılacak ilk adım oldukça kolaydır. Milliyetçiliği, millet kavramını değer sisteminin ve düşünsel dünyasının merkezine koyan siyasi ve kültürel bir konumlanma olarak herkesçe kabul edilebilecek şekilde tanımlamak mümkündür. Esas zorluk ve görüş ayrılığı millet kavramını tanımlamaya ve bunun milliyetçilik veya milliyetçilerle ilişkisini betimlemeye çalışmakla başlamaktadır. Millet kavramını açıklamak için birbirine karşıt iki temel yaklaşım ayırt edilebilir. İlk yaklaşım, milletin tarih öncesi kökenlere sahip bir toplumsal ve tarihsel gerçeklik olduğuna inanır. İkinci yaklaşıma milletin henüz birkaç yüzyıllık tarihi olan toplumsal bir kurgu olduğunu savunur. İlk yaklaşım, eğitim kurumlarında, siyasi tartışmalarda, medya organlarında vesaire gibi yaygın bir şekilde yeniden üretilen genel geçer bir millet tanımına dayanır. Bu tanıma göre millet, ortak bir geçmiş ve tarihe, ortak bir din, kültür birliğine ve ortak bir gelecek isteğine sahip bir topluluk. İlkçi ve kökenci olarak nitelendirilebilecek bu yaklaşım, günümüzde milliyetçilik kuramcıları tarafından neredeyse hiç savunulmamaktadır. Özellikle 1980'lerden sonra hacmi ve niteliği iyice artan milliyetçilik çalışmalarında milletin tarihsel bir kurgu olduğunu savunan yaklaşım egemendir. Bu yaklaşım millet kavramının tarih dışına veya öncesine değil, belli bir tarihe ait olduğu varsayımını temel aldığı için tarihselci olarak nitelendirilebilir. Bazı yazarlar milletin ortaya çıkış dönemini modern çağ olarak gördüğü için onu modernist olarak nitelemeye tercih etmektedir. Teorik çalışmalarıyla millet üzerine araştırmaları en çok etkileyen Benedict Anderson, Ernst Gennel, Miroslav Hroch ve Eric Hobsbawm gibi bilim insanlarının hepsi farklı siyasi ve bilimsel geleneklerden gelseler de milletin modern bir kurgu olduğu fikrinde mutabıktır. Devasa tarihsel ve sosyolojik ampirik materyalle ve güçlü kuramsal açıklamalarla milliyetçiliğin toplumsal kurgu olduğunu gösteren yukarıda sözü edilen bilimsel yaklaşım neden toplumda ve siyasette yeterince kabul görmemektedir? Yukarıdaki siyasi yaklaşım. Milliyetçiliğe dair iki temel yaklaşım. Ana varsayım, siyasi tez, temel dayanak, etki alanı. Kökenci yaklaşımda millet tarih öncesine dayanan doğal bir gerçektir. Tarihselci yaklaşımda ise millet henüz birkaç yüzyıllık tarihi olan toplumsal ve siyasal bir kurgudur. Siyasi tezde kökenci yaklaşıma göre en önce millet vardır. Millet, devlet ve milliyetçi aydınları önceler. Tarihselci yaklaşımda ise milliyetçi aydınlar olmadan millet henüz yoktur. Genellikle devlet milleti önceler. Temel dayanakta ise kökenci yaklaşımın düşüncesi, millet olgusunun toplum ve bireyler üzerinde düşünceyle anlaşılamayacak bir etkisi vardır. Örneğin insanlar milletleri için ölebilirler.
Tarihselci yaklaşıma göre ise çeşitli toplumların sosyolojik ve tarihsel araştırılması millet kavramının yeniliğini kanıtlar. Akıl dışı seçim ve ideolojilerin de kendine göre bir mantığı vardır. Etki alanına göre kökenci yaklaşım için günlük siyasi tartışmalarda, egemen medya dilinde ve eğitim kurumlarında yaygındır. Tarihselci yaklaşım için ise milliyetçilik üzerine bilimsel araştırma ve kuramlarda yaygındır. Kökenci millet anlayışı neden toplumda daha yaygın? Bilimsel araştırmalarla göz önüne serilen milletin toplumsal kurgu olduğu tespitiyle toplumda egemen olan milletin tarih üstü bir gerçeklik olduğu inancı arasındaki farklar, milliyetçiliğin karakterini anlamak açısından önemli ipuçları sunmaktadır. Anderson'a göre milliyetçilik kuramcılarını şaşırtan, hatta kızdıran üç paradoks vardır. 1. Tarihçiler milletlerin yeni ve modern olduklarını nesnel biçimde ortaya koyarken, milliyetçiler öznel biçimde milletin tarihin başlangıcından, hatta tarih öncesinden beri var olduğuna inanırlar. 2. Soyut düzeyde millet kavramının evrensel özelliklerinden söz edilebilir. Ancak millet kavramının somut dünyada tamamen kendine özgü farklı görüntüleri vardır. Örneğin her ulus kendini özel görür. 3. Felsefi ve bilimsel düzeyde milliyetçiliğin düzeyi düşüktür. Örneğin Thomas Hobbes, Alexander Tocqueville, Karl Marx ya da Max Weber gibi güçlü düşünürleri yoktur. Ancak siyasal olarak diğer ideolojilerden daha etkili olabilmektedirler.